Seçim kampanyasını başlatıyoruz.
Sefer!
İho! Halay zaman değil ha.
Evet, siz sevgili yavrularım. Canınız sıkılıyorsa benim de ayağım kaşınıyor.
Adayın kim senin kardeşim?
Aday benim Fikri.
Kottek Zeynep.
Başkanlık da sana yakışacak ha. Çok yakışacak Zeynep'im.
Ne yapacakmış? Okul yapacağım diyor ya. Zeynep!
Ne bok yemeye geldin?
Bu düzen değişecek.
Senin dublajını kim yapıyor?
Hiç güleceğim yoktu.
Bu hayatta tek bir gayem var. Anlaşılmak.
Gülmedim de zaten.
Kapcana.
Sefer.
Amirim.
Sevişmek benim de hakkım. Ben sevişmek istiyorum dedi. Ben de insanım.
Oğlum bu nedir lan?
Çocuk serbest çalışmış, kötü bir şey yok aslında.
Bu nezaketsiz insanlara oy vermeyin. Bana verin.
Bitti. Kapat.
Başkanınız Fikri Donsuz.